Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi Allah Teala İsrailoğullarının bu balık işte cumartesi günü yasağıyla ilgili şimdi anlatırken, şimdi burada anlattığı da orada bir kısmı balığı tutuyordu. Bir kısmı onları tutmasını men ediyordu. Bir kısmı da bunu üç gruba ayırmışlar. Bir grup hiç etliye sütlüye karışmıyor. Bir kısmı tutuyor.
Hı.
Bir kısmı da onları nehyediyor. Şimdi bunları anlatacak Allah Teala.
Hı.
Ve iz galet dedi ümmetün minhum, onlardan bir grup, yani bir grup o balık tutanlara için nehyedenlere diyor.
Hı.
Lime tağzune kavmen. Siz bu kavme niye vaaz nasihat ediyorsunuz? Efendim Allah'ı mühleküm. Onları Allah helak edecek.
Hı.
Yani Allah Teala ne dedi? Eğer cumartesi günü yasağını efendim uygulamazsanız işte azap ederim, ceza veririm dedi ya. Ha, siz bunlara neden nasihat ediyorsunuz diye o vaaz eden gruba öbür ortada kalan grup diyor ki yapmayın diyor mesela, evet. Ev yahut da muazzibühüm azaben şimdi veyahut da Allah Teala onlara şiddetli bir azap edecek. Siz tutuyorsunuz, onlara nasihat ediyorsunuz. Bunu niye yapıyorsunuz diye söylediler. Galu, onlar da cevap veriyorlar şimdi. Mazereten ila Rabb. Rabbimize bir mazeret. Yani ya Rabbi biz bunları uyardık, ikaz ettik ama işte emir bil marufu yerine getirdik. Fakat bunlar ne yapmadılar? Uymadılar, inanmadılar bize dediler. Ve leallehum yettegûn. Böylece belki sakınırlar diye böyle yapıyoruz dediler. Onlar da cevap verdiler diyor. Evet. Felemma nazamı ki nesu unuttular ma zükkiru bihi. Yani o uyarılanlar, uyaran kimselerin kendilerine yaptıkları nasihatı unutunca veyahut da yerine getirmeyince enceyna kurtardık. Ellezine yenhevne anisu, o kötülükten nehidenleri kurtardık diyor. Bak, nehidenleri kurtardık.
Evet.
Ve ahazna yakaladık ellezine zalem. O zulmedenleri, yani yasağı çiğneyenleri de yakaladık bir azapla. Bir azabın beysin. Pis, kötü bir azapla efendim yakaladık. Bir makânı yapsın. Fasıklık yaptıklarından dolayı efendim onları yasakladık, cezalandırdık diyor. Peki o hiç karışmayanlar ne oldu?
Hı.
Onların hakkında bir hüküm yok acaba. Allah Teala onları da onlarla böyle helak mi etti yoksa onları da kurtardı mı? Onlar yapmıyorlarmış ama kendileri cezayası ama bir şeye de karışmıyorlarmış.
Hı. Evet.
Evet. Felemma ne zaman ki atev azdılar, yani azgınlık ettiler, sınır aştılar. An manuhu, o yasaklandığı şeyden, anhu ondan kendilerine emredilen o yasaktan saptıktan sonra, azdıktan sonra kulna dedik lehum onlara kûnü olun kıradeten hasil. Bak bu Musa Aleyhisselam'ın duası üzerine olmuş hocam. Musa Aleyhisselam onlara beddua edince Allah Teala onlara maymunlara çevirmiş.
Hı. Hı.
Bir önce azap verince sonra helak etmiş. Evet.
Evet.
Ve iz teezzene rabbüke. Rabbin ilan etti, bildirdi. Ne dedi? Le yeb'asenne aleyhim, elbette onlara göndereceğim. İlâ yevmil kıyameti. Kıyamet gününe kadar men yesûmehu sul azab. O kötü azabı, yani böyle azabını, onların kötü azabı onlara göndereceğim. Kıyamette tattıracağım. Onlar dünyada, daha dünyada tadacaklar. Yani bu maymunluk gibi işte mesela şeyleri, kötü şeyler tadacaklar. İnne rabbeke, senin Rabbin le seril azabı çok şiddetlidir. Yani efendim ve innehu legafur rahim, elbette tövbe edenleri de bağışlar demiş. Evet. Ve kattanahum fil arzı ümeme. Bak biz onları yeryüzünde gruplara ayırdık. İşte onlar doğularla batılara işte her tarafa yayılmışlar yani. Minhum onlardan vardır. Es-salihune, iyileri vardır. İşlerinde salih amel işleyenler vardır. Ve minhum dûne zalik. Bunun dışında olan salih amel işleyen, yani kötülük yapanlar da vardır. Evet. Ve belevnâhum bil haseneti ve seyyi'ati. Onlara iyiliklerle ve kötülüklerle imtihan ettik. Yani bazen iyilikler verdik, mal mülk verdik, bazen kötülük, hastalıklar verdik, sıkıntılar verdik. Leallehum yercun, yani yaptıklarına dönerler diye bunları verdik ama onlar dönmediler demiş. Peygamber şöyle buyurmuş. Eğer mümin Allah'ın azabının ne kadar çok olduğunu bilseydi bir mümin efendim cennet ümidine kapılmazdı. Bak. Kafir de Allah'ın rahmetinin ne kadar çok olduğunu kavrayabilseydi onun cennetinden asla ümidini kesmezdi demiş bak. Fehalefe min ba'dihim. Şimdi onlar helak olunca Allah Teala onların yerine başka bir kavim getirdi. Fehalefe min ba'dim halfün. Onların yerine başka bir kavim halif oldu. Yani onların yerine geldi, öyle diyelim. Verisü varis oldular kitaba. Kitaba. Yani ellerinde kitap ne? Efendim Tevrat'a, İncil'e. Evet. Ye'huzûne alıyorlardı. Araza hazel edna. Bunun efendim menfaatine gelenlerini alıyorlardı. O hükümlerin kendi işlerine gelenlerini uyguluyorlardı. Evet. Ve yekulne diyorlardı ki seyufarulene, biz bağışlanacak diyorlardı. Nasılsa bağışlanacak. Yani bizi Allah Teala üstün kıldı diyorlardı insanlara. Dolayısıyla nasılsa biz bağışlanacak diye efendim kendilerine nasıl menfaatine gelirse onları uyguluyorlardı. Ve yetihim arazun mislühü. Eğer onun gibi kendi isteklerine yukarıdaki menfaatlerine uygun bir şey gelirse onlara efendim bir hüküm yehuzune onu alıyordu. Yani o hükmü uyguluyorlardı. Kendi işlerine gelen hükmü. Elem ye'haz aleyhim. Allah Teala diyor ki onlardan alınmadı mı? Ne misakı misasum el kitap, kitapta. Allah biz onlardan kitapta sağlam söz almadık mı? Neydi Allah? Onları Allah'ın kitabının tamamını açıklayacağını, gizlemeyeceklerini dair biz onlardan söz almadık mı? Ayet-i kerime bu. Onu aldık evet. Ne diye? En la egule demeyecekler alallahi illel hak. Allah hakkında sadece doğruyu söyleyeceklerine, Allah'ın ayetlerini açıklayacaklarına dair biz onlardan söz almamış mıydık da böyle işlerine gelenleri alıyorlar, işlerine gelmeyenleri reddediyorlar diyor. Evet. Ve derasu mafi. Onu da ders gördüler, bildiler yani bildikleri halde.
Bile bile ne yapıyorlar? İşlerine gelenlerini alıyorlar. Ve darul ahiret, ahiret yurdu hayrun daha hayırlıdır lillezine yettekun. Ahiret yurdu takva sahipleri için daha hayırlıdır, daha iyidir. Efela tagulun. Keşke yani efela tagulun. Bilmez misin? Akletmez misiniz? Yani akletseniz de bunları yapmasanız diye Allah Teala bildiriyor. Vellezine o kimseler ki yumessikune bil kitabı.
Ezan vaktine 5 dakika kaldı.
Kitabı tutunuyorlar. Yani kitabı tam olaraktan sarılıp uyguluyorlar hükümlerini. Ve akamus salat namazı kılıyorlar. İnna biz la nuzu zayi etmez. Kime? Ecrel muhlesin. Muslihin. O ıslah edenlerin efendim amellerini efendim yaptıkları ibadetleri eksiltmez. Yani onları da mükafatlandırır demiş hocam. Evet. Sadakallahul azim diye.